Sayıları 11 ile kısa yoldan nasıl çarpıyoruz? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu 24 çarpı 11. 4'ü buraya yazıyoruz. 2 ile 4'ü topluyoruz. 6. Ortaya yaz. 2'yi de gel aynen yaz. Bak 2 ile 4'ü aynen yazıyoruz her zaman. Mesela 143'te de 1 ile 3'ü aynen yazacağız. 3'ü buraya yaz. 3, 4 ile 3'ü topla 7. 1 ile 4'ü topla 5. 1'i de gel buraya yaz. 1573. 7234 çarpı 11. 4'ü yaz buraya. 3 ile 4'ü topla 7. 2 ile 3'ü topla 5. 7 ile 2'yi topla 9. 7'yi de buraya yaz. Sondaki baştaki 7'yi. 45.263 çarpı 11. 3'ü yazalım. 3. 3, 6 ile 3'ü topla 9. 2 ile 6'yı topla 8. 5 ile 2'yi topla 7. 4 ile 5'i topla 9. 4'ü de gel buraya yaz. Ama şimdiye kadar yaptığımız işlemlerde arkadaşlar şey yoktu. Eldeli işlem yoktu. Bir de eldelilere bakalım nasıl oluyor. Mesela 258 çarpı 11. Gene 8'i yazıyoruz buraya. 5 ile 8'i topladım 13 ya. Elde var 1. 3'ü buraya yaz. 2 ile 5'i topla 7. Elde var 1'di ya. Onu da 8 olarak yaz. Sonra 2'yi de aynen buraya yaz. 654 çarpı 11. 4'ü yazalım gene şuraya. 4. 5 ile 4'ü toplayalım. 9. Elde var mı? Yok. 6 ile 5'i topla 11. Elde var 1. 6 ama bir de eldemiz vardı. 7. 8756 çarpı 11. 6'yı yaz buraya. 5 ile 6'yı topla 11. Elde var 1. 7 ile 5'i topla 12. Bir de elde 13. 8 ile 7'yi topla 15. Ama eldemiz var 6. Elde var 1. 8 vardı. Bir de elde var 9. 2'yi yaz buraya. 74.562 çarpı 11. 2'yi yazdık. 6 ile 2'yi topla 8. 5 ile 6'yı topla 11. Elde var 1. Birimizi buraya yazdık. 4 ile 5'i topladık 9. Bir de elde vardı 10. Elde var 1. 7 ile 4'ü topla 11. Ama bir de eldemiz vardı 12. 7'yi geliyoruz yazacağız. Eldemiz var. Eldeyi unutmayın. 820.182 çıktı. 11 ile pratik yoldan çarpma böyle arkadaşlar.